Bu sevimli kediyi görüyor musunuz? Yumuşacık tüyleriyle çimenlerde oturuyor ve minik yün topunu tutuyor. Bakın, bu küçük kedi yün topuyla oynuyor. Minik patileri hareket ediyor, çok eğleniyor. Bu kedi size doğru miyav diyor. Parlak gözleriyle çok sevimli görünüyor. Yumuşacık kedimiz biraz uykusu gelmiş gibi. Yastığına kıvrılmış ve dinleniyor. Bu köpek bize doğru koşuyor. Kuyruğunu heyecanla sallıyor, çok mutlu görünüyor. Burada da tatlı bir köpekçik oturmuş bize gülümsüyor. Kulakları ne kadar da sevimli. Köpeğimiz zıplıyor. O kadar enerjik ki bulutların altında oyun oynuyor. Bu minik köpek kemiğiyle oynuyor. Gözleri parlıyor, çok ama çok neşeli. Bakın, tavşanımız uzun kulaklarıyla zıp zıp hopluyor. Bu küçük tavşan havucunu iki patisiyle tutmuş. Tavşan çiçeklerin arasında oturuyor. Yumuşak tüyleri ve sakin bakışı çok hoş. Tavşanımız havaya doğru zıplıyor. Kulakları uçuşuyor. Bu sevimli inek çimenleri çiğniyor. Burada da tatlı bir inek bize bakıyor. Bu küçük inek çimen yemeye devam ediyor. Etraf çok sakin. İneğimiz kuyruğunu sallıyor. Ne kadar mutlu olduğunu hissedebiliyor musunuz? Filimiz hortumundan su püskürtüyor. Bu küçük fil meraklı gözlerle bize bakıyor. Filimiz gölün yanında duruyor. Çok huzurlu. Küçük fil hortumunu yukarı kaldırmış. Sanki selam veriyor. Bu minik aslan minicik bir rov yapıyor. Aslan yavrumuz gururla oturuyor. Aslan yavrusu yerdeki yaprakla oynuyor. Bu tatlı aslan bize patisini sallıyor.